Teşekkürler Sayın Başkan. Gelen zamlar yüzünden elektrik ve doğalgaz faturaları artık el yakıyor. AKP iktidarı vatandaşa çay kaşığıyla verip kepçeyle almaya devam ediyor. Son bir yılda doğalgaza gelen zam %164.25'e, elektriğe gelen zam ise %148.5'e ulaşmıştır. Bir yıl önce 400 lira elektrik veya doğalgaz faturası ödeyen bir aile bugün 1000 liradan fazla ödeme yapmaktadır. Görüldüğü gibi faturalara %150'leri aşan zamlar yapan AKP, memur ve emeklinin maaşına sadece %30 zam yapmış, onu da lütufmuş gibi sunmuştur. AKP doğalgaz ve elektrik şirketlerine kucak açarken millete sırtını dönmüş, vatandaşı açlığa terk etmiştir. Millete sırtını dönen, saraylarda sefa sürenler vatandaşın sorunlarına çözüm üretemezler. Milletimiz müsterih olsun, İYİ Parti iktidara hazır, çok çok az kaldı diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Hancıoğlu.
Başkan, iktidar giderek büyük bir talan ve yağma operasyonu yürütüyor. Üzülerek söylüyorum ki seçim bölgem Samsun'da bundan nasibini alıyor. 3 gün sonra 19 Mayıs Bafra ve Terme ilçelerimizde toplam 43 arsa TOKİ ve Emlak Yönetim tarafından ihaleyle satılacak. Vatandaşlarımız bu yerleri köy senediyle alırken para verdiler. Yıllarca emlak vergilerini ödeyip zilliyet olarak sahiplendiler ve korudular. Bu vatandaşlarımızın arsaları satın almak için milli emlak'a yaptıkları başvurular var. Fakat şimdi milli emlak bypass edildi ve yüksek muhammen bedellerle TOKİ'ye satış yaptırılıyor. Vatandaşın bütün hakları gasp ediliyor. Bu hak gaspı, bu yağma derhal durdurulmalıdır.
Sayın Taşkın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Avrupa'da İslam düşmanlığının giderek daha da tehlikeli bir boyut kazanmaya devam ettiğini gösteren bir eyleme geçtiğimiz gün tüm dünya bir kez daha şahit oldu. Danimarkalı aşırı sağcı, faşist, İslam düşmanı ırkçı parti liderinin İsveç hükümetinden aldığı izinle İsveç polisinin koruması altında Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i yakarak tüm Türkiye'yi ve İslam dünyasını ayağa kaldıran bir provokasyon gerçekleştirdi. Bu aşağılık eylemi şiddetle ve nefretle kınıyorum. Bu eylemi gerçekleşen ırkçı politikacıyı şiddetle lanetliyorum. Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik alçak teşebbüsten sonra bu defa da yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik bu menfur olaya göz yuman İsveç bu tutumu ile İslam'a, Müslümanlara, Türkiye'ye karşı işlenen nefret suçuna alenen ortak olmuştur diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Işık.
Yargıda adaletin tesis edilmesi için en önemli kurumlardan olan avukatlık müessesesi ekonomik kriz ve fiili saldırılar altındadır. Avukatlara yönelik şiddet her geçen gün artmakta, bu saldırılar arttıkça yargıya duyulan güven de azalmaktadır. Zor koşullarda mesleğini icra eden avukatların ücret tarifesi arttırılmalıdır.
CMK ödeneklerinde KDV kaldırılmalı, avukatlık gelirlerinde vergi indirimi yapılmalıdır. İstisna ve muafiyet miktarlarının arttırılması, mesleğe yeni başlayan avukatlara vergi muafiyeti tanınması, stajyer avukatlara ücret ödenmesi gerekmektedir. Kurum avukatlarının ücretleri ve bağlı çalışan avukatların özlük hakları iyileştirilmelidir. Ayrıca adli yardım ödenekleri yetersiz olduğu gibi gecikmeli ödendiği için göreve yeni başlayan bu ödenekle geçinen avukatlar sıkıntı yaşamaktadır. Adli yardım ve CMK ödenekleri zamanında ödenmeli, birikmiş olan adli yardım ödenekleri gecikmeden barolara aktarılmalıdır. Avukatlara güvenli iş koşulları sağlanmalı, güçlü bir savunma ve tarafsız bir yargı için siyasi baskılara son verilmelidir.
Sayın Girgin.
Teşekkürler Sayın Başkan. Cumhurbaşkanı kararıyla Birleşik Metal İş'in Schneider fabrikasındaki grev milli güvenlik gerekçesiyle ertelendi. Grevler milli güvenliğe tehdit değildir. Aksine ülkemiz için bir milli güvenlik sorunu haline gelen otoriterleşmenin panzehridir. Yasakçı AKP son 20 yılda 20 grev erteledi. Son bir ayda 3 grev erteledi. Grev ertelemeleri grev yasaklarının öteki adıdır. EYT açıklamasının üzerinden 28 gün geçti. EYT hala resmi gazetede yok. Fakat Schneider işçilerinin grevinin yasaklanma kararı aynı gün resmi gazetede. Sermayenin iktidarı sermayenin talebini anında karşılıyor. Az kaldı. AKP'nin yarattığı emek cehennemini bitireceğiz. Emeğin hakkını aldığı ve grev yasaklarının son bulduğu bir Türkiye için yeter söz milletin.
Sayın Şevkin.
Başkan, araştırmacı gazeteci yazar Uğur Mumcu'nun 30. ölüm yıl dönümünde saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Yine İsmail Cem ve Gaffar Okkan'ı rahmetle anıyor ve yeter artık bu karanlık cinayetler aydınlatılsın diyoruz. Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Yunusoğlu mahallesinde PTT'ye ait bir şube yok. Eskiden belde belediyesi olan Yunusoğlu'na bağlı birçok köy bulunmakta. Hepsi ne yazık ki sıkıntı içerisindeler. İşlemlerini yaptırmak için şehir merkezine gitmek zorunda kalıyorlar. Ayrıca Doğankent, Solaklı ve Seyhan ilçelerine bağlı yaklaşık 40 köyde altyapı yetersizliği nedeniyle internete erişilemiyor. Tarım işçilerinin barındığı çadır kentlerde elektrik yok. 21. yüzyılda artık bu sorunların çözülmüş olması gerekiyor. Yetkilileri bir an önce göreve davet ediyoruz.
Sayın Bülbül.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. AKP iktidarının en iyi bildiği iş değerli arazileri parsel parsel satmak olduğunu bir kez daha gördük. TOKİ geçtiğimiz günlerde Kuşadası'nda Türkmen Mahallesi'nde bulunan 266.500 metrekare büyüklüğündeki 15 arsayı 1 milyar 800 milyon TL'ye satmıştı. Yine kısa bir süre önce Didim'de değerli hazine arazisi satılmıştı. Emlak değerinin en yüksek olduğu Kuşadası'nda hazine arazilerini satmaya doyamayan TOKİ, şimdi de ilçedeki 15 milyon lira değerindeki binlerce metrekarelik iki değerli hazine arazisini satmak için ilana çıkardı.
AKP iktidarı yasaya dolanarak CHP'li Kuşadası Belediyesi'ne satıştan gelir gelmemesi için hazine arazisini önce TOKİ'ye devrediyor, ardından da bu kıymetli hazine arazileri iktidar yandaşlarına peşkeş çekiliyor. Özelleştirme adı altında ülkeyi sata sata bitirmediniz ama sandık geliyor, hesap yakında, yeter söz milletin.
Sayın Arık.
Yıllarca dirsek çürütüp ataması yapılamayan öğretmenlerimiz, mühendislerimiz yeter diyor. Giderlerse gitsinler dediğiniz doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız yeter diyor. Ektiğinin karşılığını alamayan, ürünü tarlasında kalan çiftçilerimiz yeter diyor. Sattığı malı yerine koyamayan, siftahsız kepenk kapatan esnafımız yeter diyor. Hayat pahalılığı nedeniyle inim inim inleyen işçiler, memurlar yeter diyor. Torununa harçlık veremeyen emeklilerimiz yeter diyor. Çocuğunu yatağa aç yatıran analar yeter diyor. 20 yıldır iktidar zulmünü yaşayan bir millet hep bir ağızdan yeter diyor. Yeter söz milletin.
Sayın İlhan.
AKP'nin 2007'den bu yana açılışını 7 kez ertelemek zorunda kaldığı Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı projesinde toplam maliyet rekor kırmaya devam etmektedir. Çünkü bu araziye bu proje uymamakta ve de bir türlü seyahat için güvenli hale gelememektedir. Halbuki bu hat Kırşehir, Nevşehir, Kayseri güzergahı üzerinden gitse arazinin engebesiz olması bakımından proje çok daha az maliyetli ve 15 yıl önce de açılmış olacaktı. Ve ayrıca Kapadokya turizmine de büyük katkı sunacaktı. Sadece bir ili ekleyebilmek için 3 ilin projesinden bypass edilmesi maliyeti an itibarıyla 64 milyar liranın üzerine çıkarmış ve milyarlarca liralık kamu kaynağı heba edilmiştir. Bakınız, proje maliyetinin en az yarısı sadece çok az bir yolcu taşımacılığına hizmet edecek bir tek ili ekleyebilmek için harcandı. Yazık değil mi? Kim verecek bunun hesabını? Ucube viyadükün önünde poz veren Sayın Bakan cevaplar herhalde. Teşekkür ederim.
Sayın Aycan.
Sayın Başkan.